Çoğunuz için olabilir burada ama eğer bu evlilikse yani evli diyelim, çoğu kişi arkadaşlar. Merhabalar sevgili Merhabalar sevgili arkadaşlar, yükselen Boğa burcu arkadaşlarım. Bu hafta geldik e, Akrep Ay tutulması haftasına. Bakalım sizleri nasıl etkileyecek bu hafta? Bir zaten video çekmiştim ben bununla ilgili. Ama tabii ki bu hafta daha net bir şekilde görüyoruz bireysel olarak haritaya baktığımız zaman. Şimdi burada ilk gördüğümüz durum birinci, yedinci ve onuncu eviniz arasındaki T kare arkadaşlar. Yani boğa burçları için gerçekten önemli bir dönem. Özellikle sizin onuncu eviniz, birinci eviniz, yedinci evinizde e, gezegenleriniz varsa, toprak grubu burçlarında elementleriniz varsa arkadaşlar bundan daha fazla etkilenirsiniz. Zaten köşe evler olduğu için hayatınızda bir dönüm noktası yaşayacağınız anlamına geliyor. Şimdi burada e, M C ile Satürn'ün birleşmiş olduğunu görüyoruz. Yani gerçekten buradaki durum ya sizin kariyerinizle alakalı bir yeni başlangıçtan bahsediyor, bir dönemeçten geçiyorsunuz sevgili Boğa burcu arkadaşım. Bu tabii ki evlilik anlamında da çalışabilir. Yani dışarıya verdiğimiz imajla da alakalıdır aynı zamanda. Dolayısıyla ben diyorum ki aslında güzel. Neden derseniz burada çünkü artık net bir şekilde bazı kararlar veriyoruz. Ama tabii ki bu ay tutulmasının etkisi hem Satürn'le karesi var hem de ay düğümleriyle bir karesi var yani. Dolayısıyla burada göremediğimiz noktalar da olabilir. Biraz tuzaklarla dolu olduğunu söyleyebilirim. Burada bazı şeylere kurban gidebiliriz. Buna gerçekten dikkat etmek lazım. Bu sizin ikinci evinizle de alakalı olabilir. Çünkü yengeç sizin ikinci evinizin, üçüncü evinizin özür dilerim, e, yöneticisi olduğu için burada anlaşmalar, sözleşmeler, yakın çevre, e, kısa seyahatlerle alakalı mesela ben daha çok yakın çevre ve anlaşmalar, sözleşmeler anlamında çalışacağını hissediyorum burada. E, Burada gerçekten oyuna gelmemek lazım. Yani burada fevri kararlar verebiliriz. Çünkü göremediğimiz bazı şeyler olabilir. Çünkü biliyorsunuz Güneşle Ay'ın karşı karşıya gelmesi bazı şeyleri göremememiz, fark etmememiz anlamında çalışabilir. Bu arada Merkür'ün de ikinci evinizde retro yapıyor olması iş anlamında gerçekten e, bazı konularda dikkatli olmamızı gerektiriyor.
E, dolayısıyla ben diyorum ki iş, çalışma hayatı e, ve evliliğinizle alakalı özellikle burada biraz daha e, dikkatli olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bunun dışında bakalım nasıl etkiler var. Tabii ki Güneş Aslan Burcu'nun yöneticisi olduğu için ev aile konularında da dikkatli olmak gerekiyor. Ee, bunun dışında işle e, ev arasında kalabiliriz mesela. Böyle de çalışabilir. E, Merkür'ün burada retro olması işle alakalı bazı konularda aksaklıklar yaşanabileceğini gösterirken bir yandan Başak Burcu'na da bakmak gerekiyor arkadaşlar. Beşinci ev alanı, yani çocuklarınız, aşk hayatınızla alakalı da e, bazı sıkıntılı durumlara da sebebiyet verebilir. Belki haritanızda gerçekten Merkür zaten retrodur ve bundan etkilenmezsiniz. Aksine geçmişten alacaklarınızı alırsınız vesaire, böyle durumlarda olabilir. Ama bir yandan da tabii ki burada harcamalar anlamında da çalışabilir. Size harcama yaptırabilir özellikle. Yeni tanıştığınız insanlara da bu dönemde dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Ee, bunun dışında bakalım neler var. Biliyorsunuz Jüpiter Koç burcuna geçti. Şu anda burada gördüğümüz gibi sıfır derecede, yani geçiş aşamasında arkadaşlar. Yani sizin sekizinci ev konularıyla da alakalı çalışacaktır bu. Yani parasal anlamda mesela burada alacaklarınız varsa onların alınması anlamında da çalışabilir. Açılarının güzel olduğunu görüyorum. on birinci eviniz gerçekten güzel. Ayla kurduğu açı güzel arkadaşlar. Burada belki de sizin içsel olarak bazı şeyleri onarmanız, tamir etmeniz, bu da özellikle ev aile konularıyla alakalı olabilir. Çünkü aydan güzel bir destek alıyor. Ay sizin dördüncü evinizin yöneticisi. Bu aynı zamanda eşten alacağınız destekleri de gösteriyor. Bir yandan tabii ki bu anneden alınacak destekler anlamında da çalışabilir. Umarım öyle olur. Sağlık anlamında eğer ki bazı sorunlar varsa bunların da şifalanacağı bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Mars'ın açısı da güzel. Ee, Şiron'un açısına bakarsak Şiron'un e, burada on dört derecede olduğu için e, mesela Uranüs'te güzel bir açısının olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani hafiften şöyle güzel bir Destek açısı atıyor bu tarafa. A S C'ye de atıyor bu arada. Yani fena değil bu hafta. Şu T kare dışında, yani bu da büyük bir gündem zaten. Bunu atlattıktan sonra zaten her şey yoluna girecektir. Tabii ki bu T kare de sizin bir karar vermeniz için oluşuyor arkadaşlar. Artık bir konuda karar veriyorsunuz veya son bir deneme, son bir sınavdan geçip hayatınıza daha güzel bir şekilde devam ediyorsunuz e, diye yorumlayabiliriz. Şimdi desteğe bir soralım. Bakalım neler var sizde. Şimdi Boğa burcu arkadaşım. Evet, yaşam tecrübesi ve deve. Yani burada bir evlilikten bahsedebiliriz. Bir taşınmadan bahsedebiliriz. Bir yer değişikliğinden bahsedebiliriz veya bir boşanmadan bahsedebiliriz. Hayatında hangisi varsa ona göre yorumlayabilirsin şu an için. Su altılısı burada geçmiş hayatınla alakalı, özellikle geçmişle alakalı kafanı kurcalayan bazı şeylerin artık bittiğini gösteriyor bu deste arkadaşlar. Ee, yani geçmişe çok takılmaman gerektiğini özellikle söylüyor. Ee, burada geçmişe takılarak kararlar veremezsin diyor. Ateş uşağı. Evet, beklediğim bazı haberler var. Bu özellikle umutlarınla alakalı, belki de çocuklarınla alakalı olabilir. Çocuğun varsa, kartım düştü bu arada. Ee, evet, seni heyecanlandıracak bazı durumlar olacak sevgili Boğa Burcu. Ee, belki de bir geçmişten dönüş alacaksın. Bu dönemde özellikle geçmişten dönüş alıyorsan zaten çok çok temkinle bakmanı tavsiye ederim. Yani dikkatli olman gerekiyor. Ve e, burada bir işin onaylanması veya bir daha önceden istediğin, atılım yaptığın bir konunun hayata geçmesi söz konusu. Belki bir yol mesafesi olabilir. E, belki uzakta bir işle alakalı bir başvuru yapmıştın. Bu dönemde evet olabilir. E, bu da tabii ki tutulmanın müjdeleri diye düşünelim. Ama bir işinle alakalı ya da genel olarak hayatını etkileyen bir durum. Evlilik de olabilir, yer değişikliği de olabilir. Bununla ilgili bir gündemin var. İşle alakalı e, bir fırsat geçecek eline ama diyor ki bu fırsatı geçmiş tecrübelerinden arınarak düşün. Çünkü bu geçmiş tecrübeler senin ayağına ket vurabilir. Bu noktada çok dikkatli olman gerekiyor. Geçmişten bazı dönüşler olabilir, söylemiştim. Ee, bu kişiyle bazı tartışmalı durumlar yaşayabilirsin.
Belki de şu anda bir boşanma aşamasındasın ve e, bu kişiyle tekrar bir görüşme yapmak zorundasın. Bununla alakalı bir tartışmalı süreç de olabilir. Ama her ne olursa olsun sen bu hafta itibariyle bazı şeyleri kazanıyorsun sevgili Boğa burcu. Bazı e, kazanımların var. Yani daha gerginlikten ziyade, evet gerginlik var ama ondan ziyade de mutluluk, huzur ve bereket olduğunu görüyorum ki Atlar Tanan'ın gelmesi zaten diyor ki bu bahar ayları bitmeden gerçekten bolluk bereket seninle olacak. Bazı şeyleri kazanacaksın. Gerçekten senin kazanacağını görüyorum. Ama kibir ve egodan uzak durman gerekiyor. Resmiyet içeren bazı işlerin varsa özellikle burada bir kazanımın olacaktır sevgili Boğa burcu arkadaşım. Duygusal hayatınla alakalı bakalım. Evet, bir dengeye girme durumu var. Kendi değerini anlıyorsun belki de burada. Kendine daha çok değer veriyorsun veya ilişkinde belki dengeleri oturtuyorsun bu dönemde. Belki de ilişkinle alakalı huzursuzluklarını çözdüğün bir hafta olacaktır. Ee, evlilik aşamasında olan arkadaşlarım varsa e, burada bolluk bereket seninle olacak. Fakat dengesiz bazı kararlar vermemeni söylüyor. Ee, yani burada evlilikle alakalı belki fevri bir karar veriyorsun. Boğa burcu bunu pek yapmaz. Ee, ama bu hafta işte bu tutulmanın etkisiyle belki fevri, belki aniden başkalarına kızarak ya da böyle bir karar verebilirsin diyor. Ama bir şekilde sen duracaksın yani. Ee, bunu anlayacaksın. Ben evet fevri bir karar veriyorum ama deyip bir adım geri atabilirsin. Zaten bu konuda seni uyarıyor. Daha sonrasında zaten e, neydi o yaşadığım diye bir geçmişe bakman var. Yani hala bir geçmişe takılı kalman söz konusu sevgili Boğa burcu. Fakat yaşa-, yaşayacağın şeyler güzel. Burada sadece belki de çok fevri bir şekilde bir karar verip bir geri adım atman söz konusu olabilir. Daha sonrasında daha düzgün bir şekilde devam edecek. Bu geçmişte yaşadığın sıkıntılar artık bitiyor. Yani sen daha doğrusu onu bitiriyorsun. Evet, içinde bir sızı kalmış senin aslında ama yeni bir yola doğru ilerliyorsun. Kısmetlerinin açık olduğunu görüyorum sevgili Boğa burcu. Geçmişten beklentilerin varsa bunları artık beklemeyeceğin bir dönem senin için.
Belki de bir ayrılık, bir boşanma, bu tür bir şey yaşadıysan bunları artık affediyorsun. Kendi içinde affettiğin bir dönem sevgili Boğa burcu. Yeni kısmetlerin var. Yani sana evrenin hazırladığı farklı, seni gerçekten mutlu edecek bazı kısmetlerin olduğunu görüyorum. Burada evet geçmişle alakalı sürekli geçmişten bahsediyorum farkındaysan. Geçmişteki kalp kırıklıklarından dolayı önüne çok fazla bakamadığını görüyorum. Ama evrenin sana hazırlamış olduğu kısmetleri de görmeni tavsiye ediyorum. Özellikle bu ay tutulması haftasında bunların olması normal. Evet, gözümüzün önüne belki bir sis perdesi iniyor, göremiyoruz ama güzel şeyler var sevgili Boğa burcu. Etrafına iyi bakmanı tavsiye ederim. Kendi değerini daha iyi anlayacağın bir dönem senin için. Bu ay tutulmasını e, doğru bir şekilde değerlendirmeni tavsiye ederim. Sevgili Boğa burcu, gerçekten hayatının dönüm noktası olacak. Şimdilik kendine iyi bak. Kanalıma abone olmayı sakın unutma. Hoşça kal.